Hiranur Gariboğlu. Ee, Yeşilçam aktrislerini çizdik. Vefat eden Yeşilçam aktör ve aktrislerinin anısına. Cüneyt Arkın, e, işte Gülşen Bubikoğlu, Fatma Girik, e, Şener Şen, Hülya Koçyiğit ve e, Tarkan gibi sanatçılarımızı resmettik. Benim mesela e, favori aktörüm e, Cüneyt Arkın olduğu için onu tercih ettim. E, işte arkadaşım Fatma Girik'i seçti. Herkes e, kendi aktörünü kendisi seçti. E, vefat eden Yeşilçam aktörlerimizin anısına. Kuru fırça tekniğini kullandık. Kuru fırça tekniği yağlı boyaya e, yağ ve tiner e, karıştırılmadan e, yapılan bir teknik. Sadece e, fırçayı değdirerek çizilen bir teknik.
Ee, adım Zeynep Ceylan. Raci Alkır'da okuyorum. Ben Fatma Girik'i çizdim. Kuru fırça tekniğiyle.
Fatma Girik'i çizdin?
Onu tercih etmek istedim. Onu seçtim. Sevdiğim için.
Seni sevdiğim için çizdim.